Ne söyleyeceğim?
Hmm. Anne.
Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Anne anne.
Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir canlar.
Anne anne. Ha.
Evet anneciğim. Hı hı. Bizi soracak olursanız biz çok şükür iyiyiz elhamdülillah. Bugün normal ee, bir vlog çekmek istiyorum arkadaşlar. Günlük rutin diyelim. Ee, kahvaltımızı yaptık canlar. Evi biraz toparladım, birazını toparlayamadım. Dedim kamerayı açalım. Açayım bakalım neler çekeceğim bilmiyorum.
Ee, abododo.
Bu He, Emirhan da diyor abone olun. Bakalım nasıl bir süreç bizi bekliyor. Şimdiden keyifli izlemeler diliyorum canlar.
Aha.
Pis değil bebeğim.
Anne şurada.
He?
Ne şurada?
Hayır kuzum, pis değil o. Onu dışarıdan geldikten sonra ben yıkıyorum ya banyoda. Ya o işte. Canlar şu şekilde Emirhan mahvetmiş bulunmakta, her şeyi her yere attı. Bütün oyuncaklarını. Oturma odasını da bu hale getirmiş. Yatak odası biraz sağlam. Evet canlar işte şunların altını falan süpürmek istiyorum. Eğer ağır olmazsa tabii bunu da biraz kaydırmak istiyorum. Bakalım. Duruma göre değişir. Baba gelmedi yavrum. Evet canlar, mutfağın hali de şu şekilde. Baba gelmedi kuzum. Bize kolay gelsin. Kapı çarptı. Eyvah. Evet canlar, şimdi e, süpürgemi çıkardım. Belki sesim gelmiyordur diye önceden bir açıklama yapayım dedim. Şimdi yatak odasını önce bir süpüreceğim. Daha sonra şu komodinlerin arkasını, sandığın arkasını sileceğim, süpüreceğim. Silmeyeceğim daha doğrusu, süpüreceğim. Yani toz varsa tozunu alacağım. Bayağı bir e, almadım. Makyaj masasını altını böyle kaydırabilirsem onu altına süpürmek istiyorum. E, o sırada belki telefondan sesim gelmeyebilir. Çünkü hoparlör kısmında sesim e, sıkıntılı geliyordu. Bir önceki videoda hiç kaydırmıştım mesela. Öncesinden böyle bir açıklama yapayım dedim. Şöyle şimdi başlayabiliriz.
Evet canlar, yatak odasını şu şekilde süpürdüm. Şunların altını falan süpürdüm. Ama silmedim. Bu şekilde yatak odası mis oldu. Canlar şimdi e, oturma odasına geçtim. Hızlıca burayı toparlayayım. Çünkü saat bayağı geç oldu. On buçuğa geliyor. Bu şekilde Emirhan da burada. Evet canlar, e, oturma odası da bu şekilde bitti. Perdesini açtım biraz havalansın diye. Bu şekilde. Ne olsunlar? Başka? Like atsınlar.
Attı.
Tamam.
Evet canlar, bu şekilde bitti mutfaktan. Şuradakiler de buzluktan çıkardığım e, garnitürler. Akşam yemeği yapacağım biraz sonra. Bu bezi de Emirhan getirmiş tekrardan. Çok yoruldum gerçekten. Şu an saat on iki. Tam on iki yani. Ee, salonda bu şekilde bitirdim. Ben video çekerken çekiyor diye sanarken meğersem şey bitmiş, şarjı bitmiş telefonumun. Burada da bir yaramaz daha. Bu şekilde. Evet canlar. Şimdilik görüşürüz. Bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl. Evet canlar, şimdilik görüşürüz. Ee, Emirhan'a öğlen yemeği vermem gerekiyor. Yani verip on iki buçukla bir arası e, uyuması lazım. Ay, o kadar yoruldum ki. Hem boğazım kurudu hem de yoruldum. Çünkü hava çok sıcak. Bir de bu sıcakta dışarıya çıkıp şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Ha. Ha, gözüküyor. Ee, şu çamaşırları alma, almam lazım. Hava bayağı bir sıcak oldu. Tam öğlen.
Güneş tam buraya vurdu, salona vurduğu zaman e, kalın perde güneşli örtüyorum ki koltukların kılıfları falan zarar görmesin, kırlentler, ince perde, tül perde zarar görmesin diye. Evet canlar, aşırı yoruldum. Ha, salonu süpürürken de e, terliğin içinde meğersem bir şey varmış. Oradan da ayağıma battı. Zaten ayağımın altı da e, mantar olduğu için böyle e, bayağı bir kaşımaktan ince olmuş tabanı artık. Bayağı bir sektim, acıdı. Hemen şurada oturdum. Bu şekilde canlar. Şimdilik görüşürüz. Nektarini soyarken içinde kurt vardı.
Yok ya.
Vallahi bunun içinde. Ben de şimdi dikkat etmeye çalışıyorum ama şu an yok.
Çıkartmadı.
Çıkardım. Emran'a.